Herkese merhaba, ben Erol. Bildiğiniz gibi Xiaomi cihazlara M I U I on iki nokta beş Enhanced dağıtılmaya başlandı. Enhanced versiyonu ile birlikte birçok yeni özellik eklendi. Bu videoda bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle on iki nokta beşi biliyoruz. Enhanced ne oluyor? Enhanced İngilizce'de geliştirilmiş gibi bir anlamı var. Yani M I U I on iki nokta beşin geliştirilmiş versiyonu diyebilirim. Yakında M I U I on üçte yavaş yavaş dağıtılmaya başlanacak. Öncelikle beta sürümü, ondan sonra kararlı sürümü dağıtılmaya başlanır. Bu da geldiği zaman zaten videosunu çekmiş olurum. Öncelikle baktığınız zaman screenshot aldığınız zaman ya da ekran görüntüsü aldığınız zaman bu screenshot'ın üzerine tıkladığınız zaman oradaki ayarlama kısmı bayağı geliştirilmiş şekilde önümüze sunuyor. Burada bir sürü farklı farklı kalem, silgi, blurlaştırma gibi özellikler bulunuyor. Bunun dışında diğer özellikler de yine aynı şekilde eskisinde olduğu gibi duruyor. Screenshot'ta böyle bir özellik var ve gerçekten güzel olmuş. Örnek veriyorum ki bir yeri bulanıklaştırmak istiyorsanız direkt seçip bulanıklaştırabiliyorsunuz. Yeni widgetler ekleyebiliyorsunuz fakat şöyle bir kötü özelliği var. Bu widgetler özelliği sadece Çin ROM'unda çalışıyor. Maalesef ki Türkiye Global ROM ya da Avrupa ROM'unda çalışmıyor. Çin ROM'unda widgetler ekleyebiliyorsunuz ama maalesef ki bizde eklenmiyor. Eğer ki siz de yeni widgetler eklemek istiyorsanız sağ ya da sol tarafta bırakacağım kartlar kısmında bir tane video var. Oradan istediğiniz kadar yeni widgetler ekleyebiliyorsunuz ve gerçekten çok çok kullanışlı bir özellik. Onu da hemen buradan izleyebilirsiniz. Ve düşük telefonları kurtaran RAM arttırma özelliği de geliyor. RAM arttırma sayesinde iki gigabayta kadar sanal RAM oluşturabiliyorsunuz. Yani bunun videosunu yine çekmiştim fakat burada gerçekten kendileri sanal RAM ekliyor. Bu da telefonun hızlanmasında ve daha rahat çalışmasında etkenlik sağlıyor. Yani tamamen telefonunuzu etkilemeyecektir ama çok az da olsa belki rahatlamasını sağlar telefonun. Örnek veriyorum ki telefon maksimum on tane uygulama açabiliyor arka planda. on taneden sonra yavaşlıyor. iki gigabayt RAM arttırdıktan sonra sallıyorum ki bu on beş olacak. Bunun gibi bir artısı bulunur maksimum. Yani telefonunuzda böyle gözle görülür ahım şahım bir performans artışı kesinlikle yaşanmayacak. Güvenlik kısmına da girdiğimiz zaman burada aşağı tarafta ToolBox kısmı var. Yani bu gerçekten çok çok güzel olmuş. Bütün hepsi böyle küçük küçük simgeler halinde ve üzerine tıkladığınız zaman bu simgelerin açılış animasyonu çok çok hoşuma gitti. Bu ToolBox sayesinde aradığınız her şeyi orada bulabiliyorsunuz. Yani Game Turbo'dan tutun, ikinci alan kısmına, ikinci alandan tutun, telefonun RAM'ini temizleme, hafızasını temizleme gibi bir sürü özelliği burada bulabiliyorsunuz. Yani bütün özellikleri burada bulmanız tek tuşla gerçekten çok çok güzel. Bazı özellikleri gerçekten çok fazla arıyordunuz ama aradığınızı hızlı bir şekilde bulabileceksiniz. Galeri kısmına geldiğimiz zaman ise galeri kısmında üç kısma ayrılıyor. Burada normal kısım var. Tümü ve kamera kısmı olarak iki kısma ayrılıyor. Albümler kısmı var. Zaten albümler kısmını biliyorsunuz. Bir de üçüncü kısım var. Burada da gerçekten gelişmiş özellikler bulunuyor. Hem fotoğraflar için hem de videolar için. Bunları da kullanmanızı tavsiye ederim geldiği zaman. Batarya kısmına da geldiğimiz zaman yine iki kısma ayrılıyor. Öncelikle ilk sayfada üç tane güç modu bulunuyor. Birincisi az güç tüketimi, ikincisi dengeli, üçüncü ise tamamen performans odaklı bir güç tüketim modları bulunuyor. Ayrıca batarya kısmında ikinci kısma geldiğimiz zaman dört kademeli olarak batarya sağlığınızı görebiliyorsunuz. Game Turbo'ya da geldiğimiz zaman neredeyse aynı tasarımla geliyor. Eski tasarımla neredeyse aynı fakat geliştirmeler var. Burada İki tane de mod bulunuyor. Hem normal mod hem de turbo modu diye geçen mod bulunuyor. Turbo modu aldığınız zaman telefonunuzun performansı bir tık da olsa artmış oluyor. Son olarak eksi bir ekran, yani ana sayfada sol tarafa çektiğiniz zaman ortaya çıkan ekranda buradaki tasarım eskisine göre çok çok hoş olmuş. Eskisi biraz standart duruyordu ama bu yeni tasarımla birlikte burayı daha fazla kullanacağınızı söyleyebilirim. Yani miui on iki nokta beş Enhanced ile birlikte bu özellikler geliyor. Bence tasarım olarak ve kullanım amacı olarak güzel özelliklerin geldiğini de belirtebilirim. Sizin telefonunuza geldiyse alt tarafta yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.